Herkese yeniden merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Cansu. Geçen hafta birazcık ısınmıştık, tanışmıştık. Her hafta sizinle beraber olmak istiyorum. Her hafta içerik paylaşmak istiyorum. Bununla ilgili bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Bugün yüzümde görmüş olduğunuz makyajı yapacağız. O zaman başlayalım.
Öncelikle yüzümü nemlendirerek başlıyorum. Geçen sefer ürünler hakkında birkaç geri dönüt aldım. O yüzden bu sefer ürünlerimi göstere göstere ilerleyelim istiyorum. The Ordinary'nin şu ürününü kullanacağım. Yüzümü nemlendirerek başlıyorum. Kuru olan bölgelerime, geçen hafta da bunları konuşmuştuk. Elmacık kemiklerim. İyice bunu yediriyorum. Daha sonrasında Avon'dan aldığım True Color fondötenini kullanacağım. Şöyle göstereyim. Bundan şöyle gösteriyorum. 2,5 tam sıkıyorum. Makyaj süngerimi Golden Rose'un sabitleyici spreyini sıkıyorum. Bu gece makyajlarında daha çok işe yarıyor. Daha çok yüzüme oturmasını, kalıcı olmasını sağlıyor. Bununla makyaj süngerime biraz sıktıktan sonra bunu kurumaya alıyorum ve parmağımla yüzüme uygulayacağım. Ve bunu bu şekilde yüzüme yerleştiriyorum. Sürmek istiyorum çünkü ne kadar açık sürersem açık patlak göz altları <laughs> ve daha çarpıcı göz makyajı oluyor. O yüzden Maybelline New York'un Easier kapatıcısını kullanacağım. Bundan 3-4 tık göz altlarıma bu şekilde uyguluyorum. Çok minik. Göz üstünü de kapatacağım. Daha sonra da bunu yine süngerle dağıtacağım. Süngerime birazcık daha makyaj sabitleme spreyi ve ondan sonra kapatıcımı bu şekilde.
Daha sonraki adımım pudralama. Ben presli basınçlı pudra kullanıyorum. Bunun için şu markayı kullanacağım. Bir pudra fırçasıyla göz altıma kapatıcımı oturtuyorum.
Gözümün üstüne oturtuyorum. Aynı şekilde tüm yüzüme de ince bir şekilde geçiyorum. Kaşlarımı yapacağım. Kaşlarımı şöyle koyu bir kahve kalemle dolduracağım. Bu şekilde. Aralara çok minik kaşlarımda biraz boşluklar var. Boşlukları bu kalemle dolduruyorum. Kaşlarımı sabitliyorum. Sabitlerken kullanacağım ürün de bu ürün. Tabii ben biraz kirlettim ürünü. Şeffaf bir ürün. Kruidvat'tan aldım. Hollanda'dan. Bununla kaşlarımı sabitliyorum. Az önce kullandığım kapatıcıdan bir miktar alacağım. Elimin üzerine alıyorum. Bu şekilde sürmeniz yeterli. Açmıyorum bile kapatıcıyı. Daha sonrasında böyle keskin uçları olan bir fırçayla ürünü alıyorum. Ucunu bu şekilde daha da sivrileştirerek sürüyorum. Aldığım ürünle kaşımı çerçeveleyeceğim. Bu daha bir keskin görüntü sağlayacak kaşlarıma. Aldığım ürünü de dağıtacağım. Bu şekilde çerçeveleyeceğim. Bu şekilde çerçevelediğim kaşlarımı aynı fırçayla bir miktar dağıtacağım. Hatta şöyle yakından göstereyim. Şimdi dağıtıyorum. Toz pudrayı alacağım. Birazdan göz makyajına geçeceğim. O sebepten dolayı göz altlarıma farın düşmesini istemediğim için, sonrasında temizlemek istemediğim için onları sabitleyeceğim. Kullanacağım ürünü de hemen gösteriyorum. Bu ürünü kullanacağız. Bu ürünü şöyle birazcık sallıyorum. Salladıktan sonra ürünüm şu şekilde. Az önce kullandığım yine makyaj süngerini batırıyorum. Göz altlarımı sabitliyorum. Şimdi göz makyajıma başlıyorum. Bir adet siyah göz kalemi alacağım. Kullandığım ürünü göstereyim. Markası Life.
Odaklamıyor. Markası bu. Bunu daha çok göz kapağımın dış tarafına yoğunluk vererek bu şekilde süreceğim. Ve eyeliner çekiyormuşçasına dışa doğru ittiriyorum ürünü. Katlanma çizgisine kadar şöyle kalın bir eyeliner şeklinde bunu sürüyorum. Daha sonra bunu karıştırma fırçasıyla karıştırıp biraz dağıtacağız. Biraz buğulu bir görüntü vermesini istiyorum. Sabitlemek istiyorum. Bu farda şu gördüğünüz rengi alıyorum. Bu Note'un Sunset Shine 01 numaralı paleti. <clears throat> Şu rengi alıyorum. Ve far sürdüğüm yerin bir tık üstüne bu aynı fırçayla yine uyguluyorum. Bunu kalıp gibi oturtmamız gerekiyor.
Daha sonra
Ucu daha yumuşak bir fırça alıp bunu dağıtıyorum. Tamamen göz kapağıma dağıtıyorum. İki renk arasında geçişi sağlıyorum ve uç kısmını da şu şekilde dışarıya doğru alıyorum. Bakın. Göz kapağımın en dip kısmıyla göz kapağımın biraz daha kaşıma doğru olan üst kısmı arasında geçişi güzel sağlamak istiyorum. Tık daha açık renk tonu olan şu rengi alıyorum. Bu rengi alıyorum. En üst kısımdan uygulama yaptım. En üst kısımdan kaşlarımın altına kadar bu rengi yaydıracağım bu şekilde. Sonra biraz parıltı ekleyeceğiz. Mat kalmasını istemiyoruz çünkü gece makyajı yapıyoruz şu anda. Şöyle bir ürünüm var. Çok çok eskiden beri var bu bende. Buradan şu rengi böyle nasıl desem krem bej gibi parıltılı simli rengi parmağıma alıyorum. Gözümün tam orta kısmına oturtuyorum. Tam orta kısmına.
Eyeliner var sırada. Eyeliner için şunu kullanacağım. Ben kıl uçlu eyelinerları daha çok seviyorum. Daha keskin hatlar, daha böyle ayrıntılı eyeliner çekmek istiyorsanız bu tarz, şöyle ucunu gösterecek olursam, bu tarz bir uç daha rahat hareket etmemi sağlıyor. Eyeliner'ımı çekiyorum. Az önce oluşturduğum boşluktan onu takip ederek bir hat çiziyorum. Daha sonrasında göz kapağımın ortasına doğru o hattı birleştireceğim. Önce eyeliner'ın kendi hattını, ana hattını oluşturuyorum. Daha sonra en son eyeliner'ın ucunu düzeltiyorum. Eyeliner'ın içini doldurdum. En son ucunu böyle silme bir hareketle, tek hareketle ucunu düzeltiyorum. Yine far değiştireceğim. Far paletini değiştireceğim. Yine karıştırma fırçası, sert uçlu bir karıştırma fırçası alıyorum. Kullandığım ürün bu. Yani herhangi sıradan siyah bir far olabilir. Buradaki en koyu rengi alıyorum. Eyeliner'ımın tam olarak göz kapağımla bakın birleştiği yere bunu oturtuyorum. Bu şekilde oturtuyorum. Kalıp gibi duracak. Oturtun. Daha sonrasında az önce kullandığım karıştırma fırçasını alacağım. Ve bunu karıştırarak yine dışarıya doğru süpüreceğim. Yani eyeliner'ım siyah olduğu için eyeliner'ın rengiyle gözümün arasındaki farkı kapatıyorum. Eyeliner'ın renginin keskinliğini de bir miktar almış oluyorum böylece. Bakın burada daha keskin, burada biraz daha.
Gözümün altındaki pudrayı fondöten fırçamla temizliyorum. Artık farla işim kalmadı. Bu şekilde alıyorum. İyice temizliyorum onu. Az önce uyguladığım göz kalemi göstermiştim. Siyah göz kalemiyle. Alt kirpik diplerimin altına minik geçiyorum.
Bu şekilde birazcık kirpik diplerime geçtim. Yine keskin bir fırçayla onu ortaya da gelecek şekilde dağıtacağım. Bu şekilde dağıtıyorum. Bakın. Ve kuyruğunu dışa doğru, bakın şurada bir çizgi var. Dışa doğru bu şekilde uzatıyorum. Sonrasında ten rengi bir göz kalemi alıyorum. Bu göz kalemiyle gözümün altına kalem çekiyorum.
Sıradaki adım kirpiklerimi kıvırıyorum.
Şarjım bitti ama sorun değil. Devam ediyoruz. Sonraki adımım teleskopik maskaram Extra Black L'Oreal Paris'in. Maskaramı uyguluyorum. Tek kat uygulayacağım. Kuruduktan sonra tekrar kıvıracağım. Ve ondan sonra bir kat daha uygulayacağım. Sıradaki adımımız kontürleme işlemi. Kontürleme işlemi için Essence'in bu Foundation Stick olan ürününü kullanacağım. Bunu tam elmacık kemiğimin kulak üstünden işaret parmağımı koyuyorum. Tam olarak onun üstünden göz hizama kadar sürüyorum. Aynı işlemi bu tarafı da uygulayacağım. Daha sonra bunu fırçamla dağıtıyorum. Orta sert bir fırçayla bunu dağıtıyorum. Hep yukarıya doğru hareketler yapıyorum. Yukarıya doğru hareketler yaparak bunu dağıtıyorum. Sıradaki adımımız sabitleme işleminde. Ben Pastel'in Profession Eyebrow Duo ürününü kullanacağım. Şöyle hem krem hem toz ürün var. Geçen haftaki videomda da göstermiştim bu ürünü. Çok az miktarda alıyorum ve bu şekilde ürünü sabitliyorum. Şimdi tekrar kirpiklerimi kıvıracağım. Kurudular çünkü. Bu sefer ikinci kat hassas olduğu için biraz daha az baskı uyguluyorum. Şimdi tekrar ikinci kat maskaramı uyguluyorum. Bu şekilde. Alt kirpiklerime de uygulayacağım. Ve bunları birazcık yana doğru.
Bir
Kalemle Face Secret'ın bu kahverengi kalemiyle numarası 406 L406 Coffee numarasıyla burnumu kontürleyeceğim.
Burnumu nasıl kontrol ettiğimi vesaire detaylı bir şekilde geçen haftaki videomda anlatmıştım. Onu izlerseniz çok sevinirim. Az önce gösterdiğim pişirme pudrasını tekrar makyaj süngerimi alıyorum. Kontürümün alt noktasını daha da keskinleştirmek için sert bir çizgi halinde uyguluyorum ve bunu dağıtıyorum. Yine aynı süngerle pudradan biraz alıyorum ve burun kenarlarıma bunu silme şekilde geçiyorum ve onu az önce sürdüğüm pudra fırçasıyla süpürüyorum. Burun kenarlarımı da yediriyorum. Şimdi göz pınarlarımı aydınlatacağım. Yine bu far paletini kullanacağım. Bu far paletin en açık tonuyla az önce gösterdiğim videonun başında. Biraz şöyle ince uçlu minik dokunuşlar yapabileceğiniz herhangi bir fırça olabilir. Göz pınarımı oturtturuyorum ve bunu göz altıma içeriye doğru dağıtıyorum. Harika. Şimdi bende mıknatıslı kirpiklerden var. O mıknatıslar genelde ikili ikili oluyor. Yani bir bütün halini gösterecek olursam ben onları ikiye kestim makasla. Bir bütün halinde gösterecek olursam şu şekilde. İkisi bir bütün halinde, ben ortadan ikiye kestim. Onları sadece çünkü cat eye yapacağız. Bütün ürünlerimizi dışarıya doğru sürdük. Onların uzun tarafları yana gelecek şekilde, yani bu gözüme takacağım kirpiğin uzun tarafı bu tarafa, bununki bu tarafa gelecek şekilde takacağım. Bir alt bir üst şeklinde açtım. Bunu gözümün üstüne, altında mıknatıs var. Gözümün üstüne en uç noktasına kadar getiriyorum. Çok da uca çekmeden. İsterseniz bunu da detaylı bir videosunu çekebilirim. Diğerini de en altına mıknatısları birbirine denk getirerek yerleştiriyorum şu an.
Gözüm.
Sonrasında eyelinerımı yine alıyorum. Göz pınarlarımı hafif uzatmak istiyorum. Daha da çekik, daha da dikkat çekici bakışlar elde etmek için yapacağız bunu. Göz pınarımdan hafifçe alıyorum bu ürünü.
Aldım. Silme ve tek bir hareket uzatıyorum. Çok fazla uzatmıyorum çünkü benim göz pınarlarım biraz dar. Bu şekilde silme hareketle onları birazcık uzatıyorum. Hemen değişti. Görüyorsunuz. Şimdi allık uygulayacağım. Ben de böyle bir allık var. Rengi şöyle simli, hafif pembe allık fırçasıyla sadece dış köşeleri uygulayacağım bunu. Şöyle hafifçe uyguluyorum. Size yeterli geldiği kadar bunu uygulayabilirsiniz. Biraz burnumun üstüne getireceğim. Günlük makyajımda bunu buralara kadar dağıtıyorum ama gece makyajında sadece dış köşelere aydınlatıcı süreceğim.
Şimdi
Burun kontürümde boşluk bıraktığım bölgelere ürünümü göstereyim. Mua Makeup Akademi'den Shimmer isimli highlighter pudrasını kullanacağım. Şöyle bir highlighter. İnce bir fırçayla burnuma küçük bir nokta. Daha sonrasında hemen nasıl fark ediyor? Daha sonrasında tam orta hattından şu şekilde boşluk bıraktığım yere bir çizgi çekiyorum. Ve ben bunu yapmayı çok seviyorum. Tam burnumun iki gözümün arasına uyguluyorum. Daha sonra kaşımın altına, kaşlarımı daha kalkık gösteriyor çünkü bu. Uyguluyorum. Yine aynı ürünü alıyorum. Bu sefer fırçamı değiştirdim. Yassı bir fırçayla alıyorum. Ve elmacık kemiklerime bunu geçiyorum. Ve birazcık dudak üstüne, birazcık çeneye bunu geçiyorum.
son olarak dudak kısmına geçiyorum. Dudaklarımı çerçeveliyorum. Bu ince bir çerçeve olacak. Essence'in Hydration Nude Lipstick rujunu kullanacağım. Bu numarası 301 numara, romantik rengi. İçini dolduruyorum.
Ve şimdi bunu dağıtıyorum. Sonra lip gloss kullanacağım. Max Factor'ın lip gloss'unu kullanıyorum. Bunun kodu 4191. Şöyle bir ürün gösterecek olursam. Max Factor. Bunu içine uyguluyorum. Evet, makyajımız bitti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen ama lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarla bana destek olmayı unutmayın. Her hafta bu şekilde sizinle görüşeceğiz. Görüşmek istiyorum. Daha fazla içerikler gelebilir. Yorumlarda da buluşabiliriz. Bana ne tarz içerikler istediğinizle ilgili yardımcı olursanız çok sevinirim. Öptüm.